Son e, birkaç yılda defaatle kendi meclisine ayrılma e, konusunu tartışmak üzere e, getirdi Teksas. Teksas'ın şöyle bir özelliği var. Niye bu iş Teksas'tan başlıyor değerli dostlar? Teksas diğer kırk dokuz eyaletten farklı olarak şartsız şurtsuz Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılma hakkına sahip. Yani hiçbir şarta uymadan, hiçbir şey ortaya koymadan ben ayrılıyorum, eyvallah ben Teksas Cumhuriyeti'ni ilan ediyorum deme hakkı var. E, fakat e, Teksas'ın Amerika'nın sınırında, işte Meksika sınırı, Amerika'nın en çok göç aldığı yer, Amerika'nın en önemli dertlerinden bir tanesi olduğu yerde Teksas ne yaptı? Buna ben katlanıyorum dedi. Yani gelenin önemli bölümü bende kalıyor bir kere. Zaten benden giriş yapıyor. Dolayısıyla benim kaynaklarıma müdahale ediyor falan. Dolayısıyla oraya bir dikenli tel çekti. E işte Trump'ın da hani böyle bütün kapatacağım, teller çekeceğim, almayacağım göçmen falan dediği hikayenin e, devamı. E, çekti fakat Biden geçenlerde bir karar aldı. Dedi ki federal orduya gidin o telleri sökün. Şimdi orası hem Teksas'ın sınırı, dolayısıyla da Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırı. Yani ikisinin de orayla ilgili konuşma hakkı var. E, giden federal orduyu Teksas'ın ordusu, yani Teksas'ın askerleri kovaladı. Yani o çitleri kaldırtmadılar. Onun üzerine Biden dedi ki bu bir şeydir, federal e, suçtur falan. Sonra yirmi beş eyalet Teksas'ı, e, pardon, önce Trump bir duyuru yaptı. Dedi ki Teksas'ı destekleyin, Teksas'a asker gönderin, yardım gönderin. Yani bakın bunları hiç medyada duymuyoruz. Amerika'da böyle bir hareketlilik oluyor. Yani bir eyaletin için Trump diyor ki asker gönderin. Nitekim yirmi beş eyalet e, Teksas'ı destekliyoruz açıklaması yaptı. Cumhuriyetçi valilerin olduğu yirmi beş eyalet. Burada bakın eyalet deniyor adına ama bunların her biri devlettir. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri. Kendi içinde kendi kanunnamesi vardır. Dış ilişkilerinde ve bazı konular işte e, federalleştirilmiş bazı konularda ilişkisi vardır. Yani federal ordu hepsinin ordusudur mesela. Federal büro hepsinin bürosudur. Her birinin kendi polisi vardır, eyalet polisi, bir de federal polis vardır. Hepsinin polisi olan gibi böyle bir düzen var orada. Ee, ilginç olan Michigan'da da dedim ya e, Trump'a seçilme e, hakkını verdi Michigan. Niye ilginç? on beş yıl önce yaklaşık çekilmiş bir dizi var. House of Cards diye izleyin. E, Amerikan başkanını e, anlatıyor. Çok güzel anlatıyor aslında. Bütün başkan, yani Amerikan başkanını, yani tek bir kişi değil ama Amerikan başkanının son yılları bunu anlatıyor. Ve orada da Amerikan başkanına ilk tepki ve hareket, federal orduyu reddeden hareket e, Michigan'da başlıyor. Hani biliyorsunuz böyle dizilerinde, filmlerinde bunları veriliyorlar ya önceden. Dolayısıyla bunun bir örneği olarak alınabilir e, belki. E, nitekim Amerika'daki bu sürtüşme aynen bu şekilde devam ediyor. Ve e, e, mesela Cumhuriyetçiler, Demokratlar kim aday olacak? Daha henüz belli değil. Yani normalde bu zamanlarda bunlar belli olurdu.
İşte şu kesin buradan, bu da buradan. Yani ikiye düşmüş, onlar hala yarışıyor da olsak onu geçecek ve kendi partisinin adayı olacak olan kişi kesin belli olurdu. E, ama hala böyle bir durum e, ortada yok. E, nitekim geldiğimiz nokta, şu notlarıma bakıyorum. E, bankalar dedik, dolar dedik. Bütün dünya da buna göre konuşlanıyor. Yani dünyayı yöneten aslında öyle iki yüz yıldır falan da değil. Arkadaki güç evet iki yüz iki yüz elli yıldır ama devlet olarak dünyayı Amerika'nın yöneticisi sekseninci yılı diyebiliriz. bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı sonrası e, diyebiliriz tam olarak. E, artık bu yapı çöküyor. Dolayısıyla ne olacak? Dünyayı yönetecek yeni bir organizasyona ihtiyaç var. Şimdi ben soruyorum herkese. Maalesef küreselci reklamcısı olmuş bir kanaat önderi kitlesinin ardında milletimiz işte hiçbir şeyi anlatmayan bir medyanın ardında, e, sosyal medya serbest, hani orada her şeyi anlatabilirsin ama orada da küreselci reklamından haz eden, bununla tribün yapan arkadaşlar e, bol miktarda e, olduğu için e, bazı doğruları konuşuyorum. Soruyorum şimdi Amerika gidiyor. Dünyayı kim yönetecek? Nasıl bir güç? Nasıl organize olacak? E, Avrupa'nın durumu ortada. Kendini koruyamıyor. Rusya böyle deyince oradan denize atlayacağı geliyor hepsinin, kaçacağı geliyor. Çünkü ordusu yok, savunma sanayisi yok. E, Çin mi yönetecek dünyayı? Öyle bir şeyin olmayacağını hepimiz biliyoruz. Kim yönetecek peki dünyayı? Bakın dünyada küreselci Siyonist yapıya karşı oluşmuş proje. Kesin proje. Yani bu benim hayalim falan. Bu kesin böyle olacak yani. Buna emin olabilirsiniz. Ee, birileri bugünden anlar. Birileri işte on sene önce anladı benim gibi. Birileri belki on sene sonra anlayacak bunu ama e, bir tane proje var. Küreselci Siyonist yapıyı çökertip karşılığında adil bir dünya kurmak üzere konuşlanan, e, bununla ilgili işte bankaları kuran, ne bileyim İslami bankacılık dediğimiz yatırım bankacılığına geçen, e, işte blockchain meselesini, dijitali e, gündeme getiren, işte Afrika'da bunun altyapısını oluşturan tek bir yapı var. Türk Devletler Birliği, başka yok. Değerli dostlar. E, ama çok acıdır bakın. İşte bütün bu e, anlattığımız hegemonyadan dolayı Türk e, kendi kurduğu ve dünyayı yönetecek dediğimiz organizasyonu bırakın sahip çıkmayı, e, sanki orada bir yerde bir tane bir dernek kurulmuş gibi muamele e, içerisinde. Çünkü Türkiye'de en Türkçü, en Müslümanlar bile küreselci reklamı yapıyor. Aman şuradan gelecekler, aman buradan yakacaklar, aman buradan bizi kesecekler diye. Ben tekrar onları hatırlatıyorum bakın. bin dokuz yüz doksan birde ben ODTÜ'ye gittiğimde e, Rockefeller, Rothschild dediğimde çok Amerikan filmi seyrediyorsun demişlerdi bana. E, doksan beşte rahmetli Erbakan Hoca o piramidi çıkardığında ertesi gün hatırlıyorum gazetelerde dalga geçilmişti e, değerli dostlar. Ve halk da böyle bakıyordu hikayelere e, maalesef. İşte o yüzden belki yeni farkına varıyorsunuz bu hikayenin. E, o yüzden mesela bu ortalıkta anlatılan işte kıtlık gelecek, o yapılacak, bu yapılacak diyorlar. Diyorum ki ya ben bunu otuz sene önce biliyordum. Bu dosyalar vardı zaten, bunları zaten hazırlamıştı bu adamlar. Sadece bugün e, devriliyor, gidiyor oldukları için etrafa saçılıyor bu dosyalar. Kendi söylemleri de var zaten. Biz gidersek yakar yıkar gideriz. O yüzden ortaya saçılıyor. Evet, e, bunlara karşı önlemimizi alalım, bunları bilelim. Ama bunlardan korkup pısıp da böyle saklanmayalım. Mesela e, Türkçü sözde arkadaşlar, böyle Türk aslan, Türk kaplan ama te, sürekli küreselciyi anlatıyor. Ya senin aslan kaplan Türk nerede? Saklandı mı, bir yerde mi duruyor? Yani hiçbir şey yapmıyor mu senin aslan kaplan Türk diye sorasım geliyor. Bilin ki yapıyor.
Ee, mesela örneğini verelim bugünden. İşte İsrail bununla bağlantılı olarak da ne oluyor? Bu yapının bin dokuz yüz kırk beş sonrası kurduğu İsrail devleti de yok oluyor. Bakın İsrail artık Lahey'de dava kabul edildi. Ceza alacak. Ceza alırsa insanlık suçuna İsrail devleti yok oluyor yani. İsrail'in kendi içinde bile Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ne diyor? Ee, Gazze'nin yönetimini Filistin'e vermeliyiz artık diyor. Bakın. Şimdi bunu niye buraya örnek verdim? Herkes diyor ki İsrail'e niye biz müdahale etmiyoruz, orada Filistinler ölüyor. Ya arkadaşlar öcüler mi müdahale ediyor, biz etmiyoruz da. Kim ediyor Allah aşkına soruyorum ben şimdi. İsrail niye geri çekiliyor? Niye Amerikan gemileri geri çekiliyor? Kızıldeniz'e Amerikan gemileri geldiğinde dedim ki <laughs> ha, e, öylesine gelmişler giderler. Çünkü Kızıldeniz'den girme şansları yok bir savaş durumunda. Orada bizim üç tane üssümüz var böyle kocaman demiştim. Neyse onlar geri çekilme kararı alıyor. Aynı Afganistan'daki gibi, aynı Afrika'daki gibi daha önce söylediğimiz Fransızlar, Almanlar, Amerikalıları kovalayacağız demiştik. Nitekim kovalıyoruz, gidiyorlar. Fakat hala yirminci yüzyıl, yalancı yüzyıldan dolayı benim milletim bunu görmüyor, görmek istemiyor. Birileri vermiyor, anlatmıyor. İnsanlar bekliyor ki toplu medyanın hepsi bir şeyi anlasın. O zaman onu gerçek gibi algılıyor. Arkadaşlar medyanın hepsi toplu bir şey anlatıyorsa küreselciler sizi toplu biçimde kandırıyor demektir. Siz bu medya benden zannediyorsanız anlayın ki o medya sizi sevk idare etmek için, sizi kandırmak için kurulmuş. Diğeri de bu medya benden zannediyor ya, o da onu sevk idare etmek için kurulmuş. Ondan görünecek ki bunu alsın götürsün. Değil mi? E, hal böyle yani. O yüzden bizim arkadaşlarımız bana ya hocam güzel diyorsun ama ben işte gideceğim Amerika'ya falan diyor hala. Almanya'ya gideceğim. Arkadaşlar şimdi gelelim Avrupa bacağına işin. Almanya diyelim. Ee, bugün Almanya'da her gün elli civarı şirket batıyor. Almanya'da. Almanya, bakın biz bir havalimanı yaptık. Gezi'de ortalığı yıktılar. Havalimanı yapılmasın bilmem. Niye? Çünkü Berlin Havalimanı yapılacaktı. on üç sene temel atıldı. Temel çürüdü. O temelden sırf üç yüz tane yolsuzluk çıktı. Ee, daha ilerleyemedi ve Almanya iptal etti projeyi. Almanya havalimanını yapamadı. Şimdi herkes diyecek ki ya olur mu canım, Almanya'nın öyle parası yok mu? Bakın gidin Almanya'yı anlarsınız. Otobanlar bin dokuz yüz ellide yapılan otobanlar hala. Yamayamıyor. Ben gittim orada işte bir hafta yaklaşık otomobili ben kullandım. Şaşırdım. Hatta bugün de İstanbul'da e, karşılaştık. Oradaki abimle buluştuk. E, dedim ki e, Bayram abi bu yollar nedir böyle? Yapamıyorlar ki dedi. Bildiğim böyle çakır çukur yollar. Otobandan bahsediyorum.